Değerli büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Ben bu sohbette sizlere biliyorsunuz çok ama çok büyük bir zat var. Mevlana Celaleddin Rumi. Bu Mevlana Celaleddin Rumi'nin yedi öğüdünden birisi olan şefkat ve merhamette güneş gibi ol sözünü, yani açıklamasını yapmaya çalışacağım elimden geldiği ölçülerde. Sohbetimizin ismi Şefkat ve Merhamette Güneş Gibi Ol tire bir. Yani serinin birinci sohbeti. Şimdi şefkat ve merhamette güneş gibi ol derken şefkat, şefkatli olmak, şefik ve refik insanlar. Yani ne anlama geliyor şefkat, merhamet, hoşgörü, sabır, merhametin bileşenleri. Yani merhamet dendiği zaman acıma duygusu, şefkatle yaklaşmak, ona çok yapıcı bir şekilde acıyarak, üzülerek, vicdanla yaklaşabilmek. Anlatabiliyor muyum? Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Şefkatli olabilmek. Şefkat sahibi olabilmek. İşte bu şefkat sahibi olabilmek dendiği zaman akla yani Mevlana'nın o güzel sözü ya, dedik ya işte şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Yani öyle bir hale gelmek ki merhamet saçabilmek. Güneş gibi, güneş nasıl ısı ve ışık saçıyorsa, yayıyorsa etrafımıza şefkat ve merhamet saçabilmek, yayabilmek, şefkatli olabilmek, güneş gibi olabilmek, parlamak, o şefkat ve merhameti yayabilmek. Elbette ki karşımıza çok olumsuz insanlar çıkacak, istemediğimiz türde problemli insanlar çıkacak. Yani belki hakarete uğrayacağız, belki aldatılacağız, belki rencide edileceğiz, tahrik edileceğiz, küçük düşürüleceğiz, gururumuz incinecek. Ama işte her zaman diyorum ya, Her zaman elimizden geldiği ölçülerde yapmaya çalışabilirsek, yani çoğu zaman şefkatli ve merhametli olabilmek gerekiyor arkadaşlar. Çocuğunuz olduğunu düşünseniz, evladınız olmuş, bir bebeğiniz olmuş. Nasıl şefkatle yaklaşıyorsunuz değil mi? İşte elbette ki herkese karşı yani şefkatle yaklaşılmıyor ama dedik ya, öyle durumlar olabiliyor ki rencide ediliyoruz, tahrik ediliyoruz, küçük düşürülüyoruz. Egomuz ayaklar altına alınıyor. Yani yani maalesef e, üzücü hadiseler yaşanabiliyor. Kendimizden küçük olan insanlardan laf duyabiliyoruz. Kamu kurumlarında çok oluyor. Yani ne bileyim, şefkatsiz, merhametsiz bir tabloyla karşı karşıya gelebiliyoruz ama biliyorum gerçekten çok zor. Yani şefkatle yaklaşmak, size karşı şefkatsiz davranan birisine, istismar eden, rencide eden, dayak atan birisine şefkatle yaklaşmak çok zor. Ama elimizden geldiği ölçülerde de vicdani boyutu düşünmek lazım. Yani dedik ya, vicdan dendiği zaman akla benim ne kadar yaşamaya hakkım varsa karşıdakinin de o kadar yaşamaya hakkı var. Kendim için istemediğim başka bir şeyi başkası için de istememem gerekiyor. Yani benim yaşamaya ne kadar hakkım varsa karşıdakinin de yaşamaya hakkı var. Kendim için istemediğim bir şeyi başkası için de istememem gerekiyor. İşte bu vicdandır. Dolayısıyla yani e, rencide edildiğimiz zaman, küçük düşürüldüğümüz zaman, tahrik edildiğimiz zaman, onurumuz incindiği zaman, alçaltıldığımız zaman, evet maalesef alçaltılıyoruz, tahrik ediliyoruz, üzücü hadiseler yaşanıyor, aşağılanıyoruz. Ama her şeye rağmen hayat devam ediyor. Hayat dışarıdan bakıldığı gibi değil. Belki de onurumuzun bu kadar incinmesinin sebeplerinden birisi başkalarından bir şeyler beklememiz olabilir. Beklentilerimiz karşılanmadığından dolayı öfkeye kapılıyor olabiliriz. Umut taşıyoruz hepimiz. Umutlarımız beklentiye dönüşüyor ve daha sonrasında beklentiler karşılanmadığında öfkeye oluşuyor. Ve öfke sonrasında kimseye karşı şefkatli olamıyoruz. Her şeyi yok etmek, patlatmak, Yeri yerinden oynatmak istiyoruz. Parçalamak istiyoruz. Kırıp dökmek istiyoruz. Merhametten uzak bir tablo sergiliyoruz. Kolay değil. Ben bu sözleri söylüyorum ama maalesef ben de şefkatten yoksun muyum? Evet. Başkalarının kar-, bana karşı gösterdiği şefkati kastetmiyorum. Benim de bazen başkalarına karşı göstermem gereken şefkati gösteremediğimi görüyorum. Kendimde böyle bir yetersizlik görüyorum. Çünkü neden? Ben de bazen bu sözleri söylememe rağmen dediklerimi tutamayabiliyorum. Çünkü insanın gururunun incinmesi çok kötü bir şey. Yani egosunun ayakları altına alınması çok kötü bir şey. Zor bir durum. Gerçekten zor bir durum. Düşünsenize, en yakınlarınız, evladınız sizle dalga geçiyor. Rencide ediyor. Küçük düşürüyor. Tahrik ediyor. Ya gerçekten çok zor bir durum. Yani babasınız belki de. Belki de annesiniz, ne bileyim. Beni dinleyen büyükler, baba olan veya anne olan insanlar olabilir. Evlatları tarafından laf duyan insanlar olabilir. Yani gerçekten zor bir durum. Kolay değil. Herkes kaldıramıyor. Sindiremiyor, hazmedemiyor. Her şeyi kırıp geçirmek istiyor. Maalesef şefkatle yaklaşılmıyor. Siz belki şefkatle yaklaşmak istiyorsunuz ama evladınız size şefkatsiz yaklaşıyor. Veyahut da siz evladınıza şefkatsiz yaklaşıyorsunuz. İşte diyoruz ya, kolay değil, zor bir durum. Kamu kurumlarında ne bileyim şefkatsizlik var, merhametsizlik var. Acımamazsızlık, acıma duygusu insanların elinden alınmış. Kimse kimseye acımıyor. Düşene kimse el uzatmıyor. Yani gerçekten acınası bir tablo biliyorum. Ve gördükçe de üzülüyorum. Yani insanlar yabanileşmiş. Yani ben bunu başkalarına söylemiyorum arkadaşlar. Önce kendime söylüyorum. Gerçekten yani en ufak bir e, tahrik edici bir olay karşısında hemen sabırsızca davranıp, sabırsız bir şekilde hareket edip maalesef sabırsızca kararlar verebiliyoruz. Ani, fevri kararlar verebiliyoruz. Bu da bizim merhametsiz olmamızı tetikliyor olabilir, şefkatsiz olmamızı tetikliyor olabilir. Hepimiz acizdik, hepimiz muhtaçtık ve büyüdük, yaşımız ilerledi ve şu an hayattayız. Ama yarın elden ayaktan düştüğümüz zaman, yani değil mi? Şefkate ihtiyaç duyacağız. Hiçbir şey arkadaşlar yerinde durmuyor. Yaşlar geçiyor. Yaşlar geçiyor. Yaşlanan insanlar çocuk gibi oluyor. Beyinleri aynı çocuk beyni gibi oluyor. O ne bileyim işte yani iyi yere gelenler, işte adam okumuş, böyle kravat takmış veyahut da işte bayansa uzun etek giymiş, büyük yere gelmiş ve insanlara tepeden bakıyor. Şefkatsizce, merhametsizce. Geldiği yeri unutuyor. Arkadaşlar, geldiğiniz yeri unutursanız gideceğiniz yeri bilemezsiniz. Onun için geldiğiniz yeri unutmayın. Çünkü ben de bir zamanlar böyleydim. Geldiğim yeri unuttum. Ve şu an bakın, insan hayatın sillesini yediği zaman, feleğin çemberinden geçtiği zaman hayat ona öyle şeyler öğretiyor ki. Çünkü hayatta geri dönülmez birçok noktalar olabiliyor. Yapılan hatalar biriktiğinde artık işin içinden çıkılmaz bir boyut alabiliyor. İşte o boyuta gelmeden siz önlemini almanız gerekiyor. Şefkatle, merhametle, sevgiyle. Hekime sormuşlar, her derdin dermanı nedir? O da demiş ki ilgi ve sevgidir. Peki ya çare olmazsa o zaman dozunu arttır demiş. İlgi ve sevgi. Sevginin göstergesi ilgidir. İlgi olmayan yerde çare silgidir derler. İlgi ve sevginin olmadığı yerde bir ot bile yeşermez derler. Şefkatle yaklaşabilmek, merhametle yaklaşabilmek. Bir annenin evladına duyduğu şefkati anlatabiliyor muyum? Yani gösterebilmek. Arkadaşlar bunu herkes yapamaz.
Çocuklara karşı, yeni doğmuşlara karşı veyahut da bir büyüğe karşı, yaşlı bir insana karşı zordur onu gösterebilmek. Şefkatle yaklaşabilmek zordur. Demesi kolaydır. Ama onun ihtiyaçlarını karşılayabilmek, elden ayaktan düştüğü zaman arkadaşlar sanıldığı kadar kolay değil. Hiçbir şey hayatta dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Elden ayaktan düşmüş, ihtiyaçlarını göremiyor, yemek yiyemiyor, affedersiniz tuvalete bile gidemiyor veyahut da altına yapıyor. Yani değil mi? Ne acınası bir tablo. Onun o kadar çok şefkate ihtiyacı var ki o dönemde, merhamete ihtiyacı var ki. Onun o kadar çok bakıma ihtiyacı var ki. Ya. Hepimiz böyle olabiliriz. Hepimiz bakıma ihtiyaç duyabiliriz. İhtiyaç sahibiyiz. Biz fani ve ihtiyaç sahibi olan mahluklarız. Yüksekten uçmamak gerekiyor. Yüksekten uçanlar düştüklerinde bir daha toparlanamıyorlar. Uçak düşerse, yani otobüs kaza yaparsa çoğu insan kurtuluyor. Çünkü otobüs yerde gidiyor. Ama uçak düşerse kurtulan oluyor mu? Olmuyor değil mi? İşte böyle. Uçak düştüğü zaman kurtulan olmuyor. Çünkü uçak yüksekten gidiyor. Ve düştüğü zaman paldır küldür. Allah ne verdiyse hepsi götürüyor. İşte böyle. Yüksekten uçmamak lazım. İşte ne oldum delisi olmamak lazım. Çünkü her an elimizdekileri kaybedebiliriz. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Değişken bir dünya. Değişken bir dünya. Yerle bir olmak lazım. Yerle bir olmak lazım. Yeri gelmişken Mevlana'nın bir sözü daha var. Diyor ki büyük üstad, büyük zat, tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol diyor. İşte tevazu sahibi olabilmek, alçak gönüllü olabilmek. Ya alçak gönüllü olabilmek. Arkadaşlar, varın biz alçak gönüllü olalım. Toprak gibi olalım.
Kimseden bir şey istememek lazım. Kimseden. Tekiz. Yalnızız. Yapayalnızız. Issızız. Kimsemiz yok. Şefkate ihtiyacımız var, merhamete ihtiyacımız var ama onu gösteren de yok. O zaman kendi kendimizi oluşturacağız. Kendi işimizi kendimiz göreceğiz. Kendi kafamızda bir ışık yakacağız ve merhameti kendimize kendimiz sunacağız. Ve o lokmayı ağzımıza atıp orada geveleyerek, dişlerimizle ezerek o lokmayı çiğneyeceğiz, yutacağız ve sindireceğiz. İşte şefkat böyle ancak kendi iç dünyamıza nüfuz edebilir. Bunu yapmak lazım. Bunu başarmak lazım. Güneş gibi olabilmek, parlayabilmek. Ama herkese şefkat bu devirde işe yaramıyor. Çünkü şerli insanlar var. Kötü insanlar var. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu bilmediğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Karışmış durumda. Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın. İyi insanlar çıkarsın karşımıza. Duamız, temennimiz o yönde olsun. Kimseden bir şey beklememek. Sıfır beklenti, sonsuz mutluluk. Beklenti umut demektir. Umut beklenti demektir. Umutlar beklentilere, beklentiler de karşılanmadığı zaman öfkeye dönüşür. Sonra da şefkatli olamayız. Merhamet sahibi olamayız. Yani onun için fazla da bir şeyde umutlanmamak lazım. Olursa olur. Olmazsa tamam be kardeşim diyelim. Madem sen öyle hükmettin, tamam dediğin gibi olsun diyelim. Nasıl olsa hepimiz bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz. O kibir sahipleri, enaniyet, benlik sahipleri, ego sahipleri, her şeyiniz gidebilir. Her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Hiçbir şeyin garantisi yok. Her şeyiniz. Sıfırlanabilirsiniz.
Yani onun için makam mevki sahipleri, rütbe sahipleri, her şeyiniz gidebilir. Şefkatle davranın emrinizdeki insanlara, şefkatle, merhametle yaklaşın. O sizin himayenizde bulunan kişilere. Yoksa bir söz vardır. Arkadaşını üzme, yakınlarını üzme, gün gelir üzecek arkadaşın bile olmaz yanında. Dostlarını üzme, gün gelecek, gün gelir onları üzecek, dostlarını üzecek, yani insan üzecek dostların bile olmaz yanında. Üzmeyin onları. Merhametle yaklaşın, sevgiyle yaklaşın. Anneler insanlara, çocuklarına merhametle, sevgiyle, şefkatle yaklaşıyor. Siz de annenize, babanıza, yakınlarınıza şefkatle, merhametle yaklaşın. Çünkü şefkat ve merhamette güneş gibi olmak lazım. Parlamak lazım. O şefkat ve merhameti yaymak lazım etrafımıza. Ve çok güzel bir söz. Yüce Peygamber'den diyor ki, merhamet etmeyene merhamet edilmez. Onun için merhamet gösterin, şefkatli olun ve size de şefkat gösterilsin. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Umarım güzel bir sohbet olmuştur. Başka sohbetlerimde, başka buluşmalarımda tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kalın sağlıcakla.